Merhaba değerli işletme sahipleri. Yıl bitmeden yapacağınız üç şeyi paylaşmak istiyorum. Evet, amacımız ne? iki bin yirmi ikiyi sağlam bir şekilde bitirip iki bin yirmi üçe de, e, planlı bir şekilde girmek. Peki bunun için, e, yapacağınız üç şey ne? Birincisi, yıl sonuna kadar kaç hafta var, kaç gün var sayın. Diyeceksiniz ki biliyoruz zaten işte şu tarih bu tarih arası. Ee, ancak zaman o kadar çabuk geçiyor ki dolayısıyla kaç haftanız var, kaç gününüz var ve haftalık bazda yapacaklarınızı planlamanız için çok önemli ve farkındalığınız için çok önemli. Yoksa, e, bu önümüzdeki, e, şu an işte iki buçuk ay gibi bir şey var, hemen gelip geçecek. Dolayısıyla haftalarınızı sayın, günlerinizi sayın, yapacağınız işleri bunlara göre planlayın. İkinci konu, şimdi sprint atma zamanı. Hani atletizmde var ya, bir hamle yapar, e, koşuculardan biri ve yarı, yarışı, e, önde bitirir. Aynen şirket içinde böyle. E, sizin, e, hamle yapmanız için gereken, e, tek bir hedefiniz olsa ne olur? Bu hedefi lütfen belirleyin ve tüm ekibe bu hedefi verin. E, bu sizin zamanınızı, enerjinizi, kaynağınızı, e, lüzumsuz yere kullanmanıza ya da dağılmasına engel olacaktır. Dolayısıyla sprint yapmanız için, atmanız için, e, bir hedef desem bu hedef ne olur onu belirleyin. Üçüncüsü ise iki bin yirmi üç için plan yapma zamanı. Bunun için zaman ayırmanız lazım. Bu zamanı da, e, tespit edin ve kendinize ayırın. Çünkü hedefimiz iki bin yirmi ikiyi sağlam bir şekilde bitirirken iki bin yirmi üçe de gerçekten hazırlıklı bir şekilde girmek olacaktır. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.